Herkese merhaba. Bir dolar T L videosunda da karşınızdayım. Dolarda yukarı yönlü bir hamle geldi. Peki neden geldi? Bunu tartışacağız bu videoda. Şimdi ben size videolarımda şundan bahsediyorum. Diyorum ki altı doksanla yedi sıfır sekiz arasında harekete sıkışacak. Yani burada bir üç dört hafta geçireceğiz diye ifade ediyorum. Dikkat ettiyseniz yedi sıfır sekizden döndük. Dikkat ediyorsanız altı doksan beşten yukarı doğru bir hamleyle başlangıç yaptık. Ve Merkez Bankası faiz kararını açıkladığında piyasanın geneli aşağı yönlü bir hareket beklerken ben tweet atarak şundan bahsettim. Dolar yukarı yönlü, yani yedi T L'nin üzerine atmalı diye. Peki neden bunu söyledim? Çünkü Merkez Bankası'nın aldığı faiz kararının yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani E, sabit bırakması en azından riskleri görmezden gelip ya da piyasaya daha fazla güven verecekken bunu ihmal edip ya bunun eski sözlerle devam ettirilmesi bence piyasa açısından olumsuz karşılanan bir gelişmeydi. Ve de dün olan bir gelişme nedir bu? Özellikle eski Maliye Bakanı ile ilgili biliyorsunuz ortalıkta çok konuşulan konular söz konusu. Bunlarla ilgili yeni Maliye Bakanı'nın açıklamaları, daha doğrusu de, onun yaptıklarını destekleyen açıklamaları aslına bakarsanız bir e, güven kaybına sebebiyet vermiş durumda. Neden? Eski durumlar madem çok iyiydi neden siz geldiniz diye insanlar da sormakta haklılar. Yani burada şöyle bir durum söz konusu. Eskiyi övüyorsanız orada bir terslik var. Siz yaptığınız, sizin yaptığınız doğruysa ikisinin arasında bir yanlışlık var. Yani hangisinin doğru olduğunu piyasa elbette ki e, acaba yine yanlış yola mı sapacaklar diyerekten dolar T L'de alım yönüne geçtiler. Bir de Amerikan on yıllıkları var. Amerikan on yıllıkları yükselmeye devam edecek. Ve Merkez Bankası'nın ben hatalı bulduğum tarafı da bu zaten. Faizler Amerika'da yükselirken, dünyada yükselmeye başlamışken siz faizleri sabit bırakarak risk almış oldunuz. Diyeceksiniz ki zaten yüzde on yedi faiz var enflasyonun üstünde. Hangi enflasyonun üstünde? Bunu da iyi düşünmek lazım. Şöyle bakmak lazım. Evet, enflasyon e, gözüken rakam TÜİK'in biliyorsunuz başkanı görevden alındı. Neden görevden alındı? Çünkü açıkladıkları rakamlara kimse inanmıyor. Yani sizin e, TÜİK'in açıkladıkları rakama kimse inanmazken o enflasyonun yüzde on yedi faizle nasıl tutabilmeyi bekliyorsunuz? Demek ki burada bir yanlışlık var. Faizler yükselmeye devam etmeli. Hatta yirmi dört ve yirmi sekizlere kadar devam etmeli. Diyeceksiniz çok abartı rakamlar. Hayır, abartı değil. Doğru faizi verirseniz fiyatlar doğru noktaya gelir. İşte burada karar vermesi gereken yeni yönetimin de budur. Yani siz faizlerin kaç olacağına yüzde on yedide birkaç ay insanları bu şekilde oyalarsak enflasyon düşüşüyle birlikte biz aşağıya doğru çekeriz faizi e, bahsiyle devam edersiniz. Burada yanılgıya kapılırsınız. Neden? Çünkü enflasyon zaten o faizle birebir uyumsuz e, karşımıza çıkıyor. Yani burada aslında yüzde otuzlara yakın enflasyon varken siz yüzde on yedi faiz veriyorsunuz ve bunlar birbirine denk değil. Neden yüzde otuz diyorsun diyeceksiniz. Zaten En ufak bir markete gittiğinizde geçen seneki fiyatlarla bile minimumda bu rakam çıkacaktır ki bundan çok daha yüksek olan rakamlar da söz konusu ama bence ortalama bir e, enflasyon olarak düşünürsek yüzde otuz ortalama bir enflasyon karşımıza çıkıyor. Peki burada normal faiz ne? Elbette ki buna yakın rakamlar olmalı ki enflasyonda düşüş gerçekleşsin. Şimdi bir de kritik soru. Bunu yapabilecek bir merkez bankası var mı? Zannetmiyorum. Yani burada zorlanacaktır. Bu da eninde sonunda dolar T L'de bir önceki videoda anlattım ama çok fazla dikkatinizi çekmedi anladığım kadarıyla. Dolarda dokuz T L hedefi diye bahsettiğim bir video var. Bu dokuz T L'de ben de zaten dolar T L'de olacağım. Dolar tarafında olacağım elbette. Neden olacağım onu da buradaki grafikte açıklayayım. Şimdi haftalıkta size şöyle bir e, grafikten bahsettim. Dedim ki altı doksanla yani şurayla yedi sıfır sekiz arasında üç dört hafta gideriz dedim. Bakın rakamların e, noktasallığına bakarsanız zaten yedi sıfır sekizi görmüşüz ve altı doksanları görmüşüz. Yani buradaki rakamlar doğru. Burada Merkez Bankası'nın yapacağı durum şu. Bizi çok fazla burada oyalayamaz. Ya burada faiz vererek doları aşağı çekecekler ki o zaman dolar alım yönünde bulunacağım. Yani düşmesini bekliyorum. Düştüğü takdirde alacağım. Yukarı döndüğü takdirde alma planım yok. Çünkü buralarda henüz erken olduğunu düşünüyorum. Ama diyelim buralarda Merkez Bankası faiz kararına ve Amerikan on yıllıkların yükselmesinden sonra enflasyon odaklı piyasalarda artış görüldüğü takdirde Merkez Bankası'nın da buna kayıtsız kalmayacağını, belli bir miktar faiz artıracağını düşünüyorum. O da dolar T L'de bir gevşeme yaratacaktır. İşte o gevşeme fırsat yaratacak ve bu fırsatı da değerlendirmek için bekliyor olacağım. Peki dolar düşer mi? Ben öyle bir beklenti içerisindeyim ama şunu da elbette ki bir nokta olarak koyuyorum. Eğer yedi sıfır sekizin üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsa yönü de yukarıya dönebilir. Henüz yedi sıfır sekizin üzerinde kapanışlar haftalık olarak yapamadığını da biliyoruz. Bugün de dikkat ettiyseniz, daha doğrusu dünkü durumda da dikkat ettiyseniz yedi sıfır sekizi gördü ve oradan itibaren tekrar yedi sıfır ikilere kadar gevşedi. Bakalım buradan grafiğimize. Benim sistemimde zaten yukarı yönde bir beklenti yaratan grafik söz konusuydu. Bakın buradaki harekette bu noktaya geleceğini, yani yedi sıfır sekizlere geleceğini gösteriyordu. Bundan sonraki hareket nedir? Bundan sonraki harekette yedi sıfır sekizin üzerinde kalıcılık görüyorsanız en azından yedi on yedilere kadar bir yükseliş söz konusu olur. Kalıcı olup olmaması önemli. Kalıcı olmaz ve tekrardan satışla karşılık bulursa çok da dikkate almaya gerek yok. Ama kısa vadeli olarak yükselişin ben normal olduğunu düşünüyorum. Peki genel durumla yeni Merkez Bankası toplantısına kadar genel durum ne? Aslında olması gereken altı doksanla yedi sıfır sekiz arasında böyle bir dalgalanma şekli. Buradaki dalgalanma şekli dört hafta sonrasında faiz kararında doğru karar gelmezse yukarı yönde, doğru karar gelirse dolarda aşağı yönde bir hareket karşılığı getirecektir diye ifade edelim. Aynı saatlerde altın ve bu seferlik olmak üzere Bitcoin videosu var. Neden Bitcoin önemli? Onu da o videoda anlattım. Görüşmek üzere.